Tekrardan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zoom'da nasıl oda kurulur onu göstereceğiz. O zaman hadi geçelim. Evet, ilk öncelikle arama motoruna geliyoruz arkadaşlar. Buraya Zoom yazıyoruz. Evet, Zoom yazdık. En üsttekini tıklıyoruz arkadaşlar. Evet. Şu an geldi. Buradan geliyoruz arkadaşlar. Şurada bir tane turuncu çizgi var. Hemen göstereyim isterseniz. Bakın arkadaşlar. Tam şurada. Sign up, it's free. Tıkladık. Bekliyoruz. Evet, açıldım. Şimdi arkadaşlar ben kendime e, yedek bir hesap açtım. E, şimdi yedek e, hesabımı buraya yazacağım. Evet arkadaşlar, şimdi e, ben yazdım. Gamer'ınızı yazıyorsunuz oraya. Ben gamer'ımı yazdım kendi yedek hesabımınkine. Evet, diyor ki şimdi e, Arda Kurt e, beş yüz dokuz e, Gmail'ine e, bir e, mail geldi diyor. Evet, Zoom için. Zoom girme tuşu için. Ben e, önceden hazırlamıştım. Siliyorum size göstermek amaçlı. Evet arkadaşlar, bu, bu kenarda dursun böyle bu Zoom. Şurada artı işareti var. Oraya basalım. Sonra arkadaşlar oraya bastıktan sonra e, buraya Gmail yazalım. Gmail yazdık. Evet. Olmayanlar hesabı e, oluşturursun. Evet arkadaşlar, yükleniyor. Ben durdurayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi yedek hesabıma geldim. Yedek hesabımda e, gördüğünüz gibi Zoom'dan bir tane mail gelmiş diyor. Basıyoruz.
Yükleniyor diyor. Evet. Burada bir tane turuncu var. Bak. Tam ortada arkadaşlar. Bakın. Oraya basıyoruz. Active Account. Şimdi arkadaşlar buradan bizde adımızı istiyor. Soyadımızı istiyor. Sonra oluşturduğumuz şifreyi istiyor. Ve tekrar o şifreyi istiyor. Ben buraya yazıyorum arkadaşlar. Biraz uzun sürebilir yazmam. O yüzden durduruyorum. Evet arkadaşlar. Ben şimdi yazdım. Gördüğünüz gibi Arda Kurt. Arda yazdım adıma. Kurt yazdım sonra soyadıma. Sonra şifrenizi yazacaksınız. Ee, en az sekiz karakterden oluşacak. Ee, sonra hover bir letter, böyle küçük harfler olacak A, B, C şeklinde. Yani harfler olacak. A, B, C olmasına gerek yok. Sonra e, bir tane sayı olacak en az. Bir number, yani sayı olacak. Ee, sonra da bir tane büyük harf karakter olacak. Bir büyük karakter. Evet arkadaşlar. Bunları yazdıktan sonra continue basabiliriz. Evet, yükleniyor, yükleniyor. Şimdi arkadaşlar e, gamer'ınızı üç kere istiyor. Ben durduruyorum yine arkadaşlar. E, çünkü şimdi yazacağım. Evet arkadaşlar. üç e, tane gamer'ımızı ard arda yazdıktan sonra burada e, bir tane I'm not a robot, yani robot olmadığınızı kanıtlayın diye bir test var. Ben hem şimdi burayı yapıyoruz yani ve öncelikle göstereyim ben. Gmail diyor. Gmail yani burada gördüğünüz bildiğiniz şeyi işaretleyeceksiniz. Ben burayı yapıyorum arkadaşlar. Zaten çoğunuz da biliyorsunuzdur. Ben buraya yapıyorum, durduruyorum şimdi. Evet arkadaşlar, I'm not a robot, yani robot olmadığınızı kanıtlayın yaptıktan sonra invite turuncu işarete basacaksınız. Sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Start Meeting Now yazıyor. Eğer sonra oluşturmak istiyorsanız Go to my account deyin. Ama şimdi oluşturmak istiyorsanız Start Meeting Now deyin. Evet, ben turuncuya bastım, yani size göstermek için oluşturacağım.
Evet. Şimdi e, eğer şimdi sizde Zoom yoksa zaten böyle bir sayfa gelecek. İki, buraya basacaksınız. iki dakikada Zoom yüklenecek. Ama varsa muhtemelen de vardır çünkü online dersler olduğu için. E, ama e, varsa direkt benim gibi böyle bir şey çıkacak ve siz de U I Zoom Launcher adlı uygulamayı aç diyeceksiniz. Durduruyorum ben arkadaşlar. Şimdi yüklenecek bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi oda kuruldu. Ee, Join with Computer Audio diyorsunuz. Gördüğünüz gibi mikrofon açıldı. Kapattım ben şimdi. Evet, biz şu an e, bir tek ben varım arkadaşlar. Bakın aynı şey gibi katılımcı var. Sonra burada chat var. Zaten bir tek ben varım, chat. Sonra burada record var. Share screen var. İşte böyle ekran paylaşımı. Evet, ekran paylaşımı var böyle. İşte istediğiniz ekranı paylaşıyorsunuz. Rectants e, yine şey böyle işaretler. Security, güvenlik. Eğer arkadaşlar biri gelecekse de gördüğünüz gibi Meeting I D e, ve passcode burada bulunuyor. Birini davet edeceksiniz. Meeting I D ve passcode. Böyle bir şeyler oluyor işte. Genel video. Evet arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle beraber nasıl Zoom'da oda kurulur adlı bir video gösterdim e, ve yayınladım. E, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. E, abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım işinize yaramıştır.